Tevbe seksen yedi Kırık Meal. Razı, razı oldular neye? Bi en yekunu, olmalarına. Kimlerle beraber? Ma'al hevalifi, geri kalanlarla beraber daha. Ve dubi'a, mühür basıldı. Ne üzerine? Ala kulubihim, kalpleri üzerine. Fehüm, bu sebeple onlar nedirler? La yefkahun, anlayamazlar. Razu bi en yekunu ma'al hevalifi ve dubi'a ala kulubihim fehum la yefkahun. Onlar cihattan geri kalan çocuk ve kadınlarla birlikte bulunmalarına razı geldiler. Böylece kafirlik ve münafıklığı seçtikleri için kalpleri üzerine mühür basıldı. Bu sebeple onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine uyarak cihada katılmaktaki bahtiyarlığı ve geri kalmakta bulunan bedbahtlığı iyice anlayamazlar.